Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den Birleşmiş Milletler Barış Gücü açıklaması. Kıbrıs Türk halkının müktesep haklarının ihlalidir. Türk Dışişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kıbrıs Adası'nda konuştuğu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresini altı ay daha uzatma kararına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresi uzatılırken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin rızasının alınmaması, Birleşmiş Milletler'in yerleşik uygulamalarına aykırıdır. Kıbrıs Türk halkının müktesep haklarının da ihlalidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarının bu adaletsizliği gidermek üzere atacağını duyurduğu adımlara ülkemiz tam destek verecektir denildi. Bakanlık şu ifadelere yer verdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kıbrıs Adası'nda konuştuğu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresini yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde aldığı iki bin altı yüz kırk altı sayılı kararla altı ay daha uzatmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın söz konusu kararla ilgili olarak yaptığı açıklamayı tümüyle destekliyoruz. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresi uzatılırken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin rızasının alınmaması, Birleşmiş Milletler'in yerleşik uygulamalarına aykırıdır. Kıbrıs Türk halkının müktesep haklarının da ihlalidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu adaletsizliği gidermek üzere atacağını duyurduğu adımlara ülkemiz tam destek verecektir. Konsey kararı her zaman olduğu gibi yine gerçeklikten kopuk, adaletsiz ve haksız bir karardır. Kıbrıs Türk halkını ve bu halkın müktesep haklarını yok saymakta ve bu halka yönelik insanlık ve hukuk dışı izolasyonları görmezden gelmektedir. Konseyin çözüm için Kıbrıs Türk halkının iradesini artık yansıtmayan, neredeyse yarım asırdır denenmiş ve sonuç vermemiş bir çözüm modelini dayatmaya çalışması da tutarsız ve çelişkili bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım çözüme değil, statükonun devamına hizmet etmektedir. Kararda Maraş konusundaki yazımlar da gerçeklerden kopuktur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarının Maraş'ta mülkiyet haklarına riayet ederek attığı adımlara Türkiye tam destek vermeye devam edecektir. Güvenlik Konseyi ve uluslararası topluma adadaki gerçeklere odaklanmaları ve Kıbrıs Türk halkının müktesep haklarını, yani egemen eşitliğini ve eşit uluslararası statüsünü tescil etmeleri çağrımızı yineliyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.